Birinci, girmeden önce biraz da olta atıyorum hikayenin içine.
Tamam.
Sonradan seni mümkün olduğu kadar mahcup edebilmek için. O da böyle bir tüyom olsun.
Tabii ki.
<laughs> Farklı rolleri canlandırırken karakterlerle nasıl empati kuruyorsun?
Önce hikayelerini araştırıyorum.
Zaten ona hazır geliyor.
<laughs> Tabii ki. Eğer ikinci, üçüncü sayfa haberleri varsa onlara bakıyorum.
<laughs> Bel altına vurmadan git.
<laughs>
Şu anda huylanacağın hiçbir şey yok.
Yok yok bir şey.
Nasıl yapıyorsun anlamıyorum.
Yok ama gerçekten, yok gerçekten gerçekten aslında bir hikaye oluşturma meselesi.
Korkma korkma, yapmayacağım. Seni çok seviyorum.
Yani kişisel bir hikayeyi yaratılmış bir yazarın elinden çıkan bir hikayeyle, bir karakterle birleştirebilmek aslında. Yani bir nevi mühendislik yani.
Evet.
Benim de hani biraz yaklaşımım öyle oluyor. Hani biraz değil aslında, tam olarak yaklaşımım öyle oluyor. Hani bu nasıl düşünür, bu karakter nasıl bakar, bunun hırsları nedir, neden hırslanır, ben neden hırslanırım, ne yaparım, benim arzularım nedir? Hani daha böyle karakterle kendimin örtüştüğü yerleri birleştirerek aslında bir şeyler yaratmaya çalışıyorum.
Çünkü bambaşka biri olmuyoruz değil mi? Kendi içimizde kaynağını bildiğimiz şeylerin bir kısmını öne çıkartıyoruz o karakter için.
Yani
Çok benzemeyen, çok uzak yanlarımızı geriye itiyoruz, bastırıyoruz.
tabii.
Bir şey, yani yöntemin içinde bunlar da var. Hırs dedin, oradan yakalayıp ilerleyeyim. Mesela azimli kararlı da diyebiliriz. Azimli kararlı olmak nedir? Şöyle diyebilir miyiz? Azim bütün kapıları açar mı?
Yok, açmaz.
Açmaz. Biraz açar mısın sen?
Azimli kararlı olmak herhalde karşına çıkan bütün kilitli kapılara rağmen yine de mesela bir kapıyı arama umudu olabilir ya da bütün kapılar üzerine kapandığında bile bir başka kapıyı aralamak için o gücü bulabilmek, o niyette olmak, o adanmışlıkta olmak.
Vazgeçmemek, adanmış.
Evet.
Adanmışlık çok güzel bir şey. Evet, doğru. Peki şimdi bizim hikayelerimizdeki gerçek kişilerle empati kurma deneyimize başlayalım. İlk hikayemizde 1944 yılında İstanbul'da doğan Rum bir ailenin oğlunun yerine geçmeni istiyoruz. Ablan, annen ve babandan oluşan böyle şahane küçük çekirdek aile. Baban çeşitli işlerde çalışan, özellikle asansör yapımı konusunda uzman bir tekniker. Ankara'daki hipodromda Atatürk'ün son günlerinde katılacağı törenlerde çıkması için tasarlanan asansörün inşasında da emeği geçmiş. Senin henüz okula başlamadığın çocukluk yıllarında baban bir başka asansör kazasında hayatını kaybediyor. Babanın ani kaybından sonra annen el işleri ve dikiş yaparak ailenizin geçimini sağlamaya gayret ediyor. Hepiniz için oldukça zor yıllar. Şimdi hemen sormak isterim. Küçük yaşta babayı kaybetmek ne hissettiriyor bir çocuğa? Oradan başlayalım.
Yalnız kalmak, dostsuz kalmak.
Biraz kahramanını belki kaybetmek, değil mi?
Evet, biraz İdolünü, yol arkadaşını, büyüğünü, abini, sana yol göstereceğine inandığın kişiyi kaybetmek, biraz yolsuz kalmak, yurtsuz kalmak. Bir de zaten tam da o dönemlerde mübadelenin, o birinci büyük mübadeleden sonra İstanbul'da 40'lı dönemlerde bir Rum olarak kalmak zaten yeterince zor. Zaten ailem yani gidip gelmek konusunda sürekli hani seferi, işte ailemizin bir kısmı o tarafta Yunanistan'a gittiler.
Seferi. Belki. Evet.
Babayı kaybedince de bu sefer gitmek de bir yandan zorlaştı. Çünkü işte bir ev var, onu geçindirmek, yeni bir iş bulmak, bütün bunların içerisinde bir Rum olarak hayatta kalmak zor tabii yani. Babayı da kaybedince işler zorlaşıyor.
Babanın mesleğine ilgi duyar mısın? Onun misyonunu devam ettirmek gibi bir şey geçer mi aklından? Yaş küçük ama yine de soruyorum.
Aslında geçmez, istemem.
Neden?
Yani başka bir çarem olmadığı için yapıyorum.
Ancak öyle yaparım diyorsun.
Evet, yani başka çare olmadığı için.
O işte kaybettiğin için mi? O iş yaparken kaybettiği için mi?
Yani o iş vesilesiyle tanıdıklar oldu ve oradan bir şekilde para kazanabilmek, işte aileye bakabilmek, yardımcı olabilmek için. Ama aslında başka şeyler yapmak isterdim.
Meraklı ve çalışkan bir çocuksun. Okula başlamadan evvel ablanın kitaplarından okuma yazma öğreniyorsun daha okula gitmeden. Yaşın gelince bir Rum okulunda ilkokula başlıyorsun. Okulu bitirdikten sonra 11 yaşına geldiğinde İstanbul'da cereyan eden olaylar bütün Türkiye'yi etkiliyor. Yani 6-7 Eylül olaylarını kastediyorum. Yıl 1955. Bu sırada 11 yaşındasın. Babanı kaybetmişsin. Rum vatandaşlara, yurttaşlara yönelik saldırılarda ailen için, ablan, annen için endişelenir miydin?
Çok. Çok.
Siz o dönem ailecek Moda'da yaşıyorsunuz. O bölgede olaylar nispeten, yani bu tarafa nazaran, Avrupa tarafına nazaran daha az hasarla atlatılıyor. Ancak hepiniz çok etkileniyorsunuz olumsuz anlamda. Olayların ardından Rumca öğretmeninin abisinin referansıyla Zorafyan Lisesi'ne kaydoluyorsun. Liseyi bu okulda bitiriyorsun. Bir arkadaşının liseden sonra Robert Koleji'ne gideceğini duyunca hem heyecanlanıyor hem de bir miktar üzülüp içerliyorsun. Ücretli olan okula gidebilmen için ailenin maddi durumu tamamıyla yetersiz. Okulun burslu eğitiminden faydalanmaksa çok meşakkatli. Liseden sonra hayatına nasıl devam edeceksin? Okuldan burs almak için ne yapardın, ne yapabilirdin? Burstan yararlanabilmek için.
Bir kere çalışmak zorundayım. Kendime ve aileme bakabilmek için. Ama çalıştığım zaman da yeterince derslerime vakit ayıramayacağım. Bu da hani Eğer çok akıllı biri değilsem, bilmiyorum ne kadar akıllı olduğumu.
Çok parlak bir, çok çalışkan, çok parlak bir öğrencisin. Her şekilde hak ettiğini düşünebiliriz yani. İyi bir okula devam etmeyi.
O zaman bir şekilde yapardım yine. Çalışıyorken, yani iş, para kazanıyorken yine derslerime yoğunlaşır. Gece gündüz uyumadan çalışır. Burs alabilmenin, iyi bir yerde okuyabilmemin yollarını arardım.
Arkadaşının babası sana yardımcı oluyor ve burs formlarını getiriyor. Sınava girip kazanıyorsun ve Robert Kolej'de elektrik elektronik mühendisliği okuyorsun. Okuldayken staj yapmak üzere Almanya'ya staja gidiyorsun. Orada tanıştığın bir Türk hanımefendi sana çok yardımcı ve destek oluyor. Çevresindeki diğer emekçi Türklerle seni tanıştırmak istiyor sosyalleşmen açısından. Ancak isminin Rumca olmasından mütevellit dolayı sebebiyle garip karşılanabileceğini söyleyip sana Türkçe bir takma isim veriyor. Engin.
Engin.
Başka bir isimle tanıtılmak karşısında ne hissediyorsun? Bu nasıl bir duygu?
O Türk hanımefendinin de niyetini bildiğim ve tabii ki İstanbul'dayken de durumlara vakıf olduğum için
Hı.
bunu çok fazla garipsediğimi söyleyemeyeceğim. Bu alışık olmadığım bir şey değil. Yani çevremde gördüğüm şeylerden ötürü alışık olmadığım bir şey değil. Ama tabii ki
Önce şunu söylüyorsun, yani ben orada da bir tür yabancıydım. Geldim Almanya'da da hala yabancıyım.
yani gitgide yabancılaştırılır hale geldim. Almanya'ya gidince bu sefer orada Türkler de Rumlar da hepimiz hep beraber yabancıyız ama yine de o Türk camiasının içinde. Ben hani İstanbul'dayken yine daha ziyade Rumlarla beraberdim. Ailem, arkadaşlarım vesaire. Ama yine de orada nispeten dediğin gibi daha korunaklıydı, daha az asimile oldu yani.
Korunaklı değildi.
Ama tabii orada başka isimle anılmak böyle ilk zamanlarda şey oluyordum. Engin dediklerinde üstüme alınmıyordum yani.
Kimden bahsediyorlar acaba?
Üstüme alınmıyordum.
Stajını bu zorluklar altında tamamlayıp Robert Kolej'den mezun oluyorsun. Yüksek lisansını ve doktoranı MIT'de üniversitesini Amerika'da bitirip orada eğitmen olmak için üniversiteden teklif alıyorsun. Hemen hemen aynı dönemde Türkiye'de kurulacak yeni bir üniversiteden de teklif alıyorsun aynı tarihlerde. Dünyanın en önemli okullarından birinden, yani MIT'den iş teklifi aldın. Kabul eder misin, ne yapmak istersin? Yani bu aslında şöyle bir yere varıyor. Türkiye mi, Amerika mı? Çünkü iki tane teklif var. Gelecek hayallerinde hangisi öne çıkar acaba? MIT de yani çok sıra dışı bir şey. Onu belki bilmeyen seyircilerimiz vardır.
Tabii yani hani öyle
Çok dünyanın sayılı prestijli okullarından, üniversitelerinden biri.
ben yine de Türkiye'ye derdim.
Öyle mi? Neden?
Yani MIT daha mantıklısı tabii ki. Dünyanın en büyük, en teknik üniversitelerin içerisinde bir numaradır yani.
Aidiyet açısından daha mı yakın Türkiye?
Aidiyet açısından daha yakın tabii. Doğup büyüdüğün yer, doğup büyüdüğün yer yani.
Ve bu senin için önemli.
Ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
Köklerinden kopmak istemezsin.
İstemezsin yani. MIT'ye gidecek olsam bile aklımın bir köşesinde hep oraya dair bir umut, oraya dair bir fikir kalırdı, bir arzu kalırdı. Gitme isteği kalırdı.
MIT'den aldığın teklifi kabul etmiyorsun. Zira aklında hep Türkiye'ye, ailenin yanına, büyüdüğün yere dönmek var. Amerika defterini kapatarak İstanbul'a dönüyorsun. İstanbul'da yeni kurulacak ve seni davet eden üniversitenin adı Boğaziçi Üniversitesi. Döndüğünde bu teklifi kabul ederek ders vermeye başlıyorsun. O dönem Boğaziçi Üniversitesi'nde hocaların yaş ortalaması 70'lerin üzerindeyken sen 28 yaşında okulun en genç eğitmeni oluyorsun. Yeni dersler açıyorsun ve kısa zaman içinde bütün öğrenciler tarafından en sevilen hocalardan biri haline geliyorsun. Öğrencilerinle aranda fazla bir yaş farkı yok. Onlar 20 yaşında, sen 28 yaşındasın. Bu kadar genç bir hoca olmak sende nasıl bir etki yarattı? Bundan keyif alıyor musun?
Çok güzel, çok keyif alıyorum. Arkadaş gibiyiz sonuçta yani. Bir de oraya gelen öğrencilerin tamamı pırıl pırıl öğrenciler.
Evet, çok başarılı, çok süzgeçten şey atlatmış, varta atlatmış öğrenciler var orada.
Çok yani çok. Çok yani gerçekten çok başarılı, çok düzgün, kaliteli, araştırmak isteyen, öğrenmek isteyen, dost, arkadaş gibi bir ortam orası. Hani bir öğretmen var ve bir öğrenci var ve şimdi ben bir öğretmen olarak bir şey öğretiyorum diye değil de tabii ki öğrettiğimiz ve öğrendiğimiz bir şeyler var ama daha ziyade bir paylaşım alanı gibi orası.